Diyabetlilerin gece beslenmeleriyle ilgili yine sorularımız var hocam.
Hı hı.
Beslenme düzeniyle ilgili bilgi verir misiniz demişler. Beslenme düzenini kısaca anlattık ama gece beslenmesinden ve ara öğünlerden kısaca bahsedebilir misiniz?
Ara Yani, tabii, yani, şöyle aslında, eee, hani, üç ana öğün, üç ara öğün klasik olarak, eee, eğitimlerde kullandığımız gibi ama bü artık, yani, diyabet böyle çok katı kurallarla gitmiyor. O yüzden, eee, bazı çocuklarda ara öğünü a atlayabiliriz. Yani, tabii burada her çocuk farklı. Artık diyabet yönetimini genellemek mümkün değil. Her hastayı kendi özelinde değerlendirip, eee, beslenmesini, insülinlerini, her şeyini tek hasta bazında, tek hasta düzeyinde anlıyor, eee, yapıyoruz. O yüzden, eee, yani, kesinlikle gece beslenmesi yapmalısınız, ara öğün almalısınız diye bir şey söylemiyorum. Eee, klasik olarak üç ana öğün, üç ara öğün gibi bir beslenme düzenimiz var. Özellikle küçük çocuklarda daha fazla buna uymamız gerekiyor. Ama adolesanlar, daha büyük çocuklar bazen ara öğüne ihtiyaç duymayabilirler ve ara öğünü atlayabilirler. Kesin bir kural yok bunun için.